Çok şişko çekiyorsun. Sonra bana
Tamam Çiğdem, seni de çekeyim hadi. Evet.
o zaman şöyle bir dakika, başlama çekime.
Yine ben başladım öyle.
Bak, hayır, çekime başlama.
Bizde öyle yok. Biz gerçek neyse o.
Ya şöyle diyeceksin. Yine Çiğdem Hanım başımızın belası geldi.
Yine Çiğdem Hanım geldi. Yine Çiğdem Hanım geldi, başımızın belası.
Başımızın belası. Bu kaçımızı gelişi?
Bu sefer, evet, bu sefer şansıyla geldiğini söylüyor kendisi.
Dördüncü gelişi. Ama hayranlarım, şöyle söylemek istiyorum.
Hayranların mı var?
Hayranlarım var. Bir kitlem var benim.
Ha, oluştu yani. Tabii, hadi.
Geçen geldiğimde beni çok üzdü Bülent Bey. Biraz ona kızdım ama sonra gönlümü aldı.
Aha.
Şimdi aramızı düzelttik.
Evet, aynen öyle.
Şimdi Grand da düşecek, Major da düşecek. Çekim yapalım o zaman.
O zaman hadi bakalım, sizi şu ekran başına alalım.
Başlayalım.
Sahaya alalım sizi.
Başlayalım o zaman Bülent Beyciğim.
Hazır double'a da düşmüşken sizi düştüğünüz yerden çekip çıkartalım yani.
Pırasanın neydi Bülent Bey, sizle ilgili ne diyorlardı? Pırasanın yaprağı geldi yanıma.
Pırasanın yaprağı.
Şimdi kazanıyoruz.
Sapı sapı.
Ha, pırasanın sapı. Viva kazandırıyor.
Ama sen zaten ben gelmeden kazandın sen Çiğdem.
Tabii canım, bugün çanlar beni bir öttürdü bugün.
Bugün şanslı günün yani.
Çanlarım benim.
Ya.
Şimdi bu gelecek bana.
O yüzden rahat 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 çekebilirim yani.
Tabii tabii.
Ne oldu? 694'e mi geldi?
Evet, hep 694, 774,
Ya bunun bir şeyi var. 352'si var. 777'si var.
520. Ama bugün şans kağıdım yok yanımda.
520'ı var. Geçen de çaldırmıştın zaten.
Evet, kaybettim şans kağıdımı.
Kaybetmiştin.
Ondan kaybettim zaten geçen.
He, doğru diyorsun. Ondan kaybettin sen.
Viva'yı seviyorum ya. 24 Nisan'da yine geliyorum hayranlarım. Hepinizi bekliyorum. 24 Nisan'da hayranlarım.
Ha, hayranların da var.
Tekrar buradayım hayranlarım. 24 Nisan'da buradayım. Bu arada Bülent Bey,
Çok teşekkür ederim Çiğdem Hanım.
sizi seviyorum.
Vallahi.
Ne kadar kızsam da yine size karşı biraz bir sevgim var.
Çok mersi. Çok çok teşekkür ederim. Bize böyle söylediğine bakmayın. Bu sefer başka bir otele gelmişler yani tatile. Çat kapıda bize geldiler. Hadi bakalım.
Ama ziyarete geldik.
Evet, iyi yaptın.
Ama ziyaretin de kısası makbuldür. Biz kalkıp gidelim artık.
Evet, bence de.
<laughs>
Parayı almışken kaçmak lazım.
Parayı aldık, kaçalım. Hadi aşkım benim. Titre aşkım benim. Güzel makinam.
Oğlum konuşsana 698'le.
Hadi 694.
<laughs> Konuş. Böyle oturuyor.
Konuşmayla verse
Oturuyorsun böyle.
Veriyor, veriyor.
iki batıl inançlı yan yana.
Biz demin
Ben şahidim, veriyor.
veriyor.
Ne veriyor?
Makineyle konuşacaksın.
Evrene olumlu mesaj yolladı hanımefendi.
Makineyle konuşacaksın.
Vallahi geldi şurada.
Makineyi seveceksin.
Evrene olumlu mesaj gönderiyor.
Öyle yok bedavaya.
Evet, gönderiyor.
Allah yardımcınız olsun, ne diyeyim ya vallahi.
Makineyle konuşmak gerekiyor.
Tabii tabii, konuşmak lazım.
Ben inandım, inanmazdım, inandım.
694, 694 canım benim güzel makinem. Şu Bülent'e gösterir misin? Göster. Görsün.
Göster abine.
Göster şu Bülent'e.
Göster çocuğum. Göster. Evrene elektrik gönderiyormuş
Göster.
Vallahi ben hala o 2 grandın şokundayım.
da.
7 7 7. O acayip bir şeydi. 7 7 7 7 7 7 7 7 7
Kaçırdım yani, gitti.
Geçen geldiğinde 352 77 ile geldi.
7. 5 2 0'dı o.
Ha, 520'dı.
Paraydı o. 7 7 mucize. 7 7 7 mucize, 5 2 0 para.
Kağıdını kaybetti. Bir sürü parasını aldık. <laughs>
Hadi bakalım güzelim.
Döşe bakalım şu paracıkları.
Hadi bakalım.
Hadi yoncalarım benim.
Hadi 698.
Hadi sevgilim.
Grand istiyorum 698'le.
Hadi aşkım bir titre be
<laughs>
Ya.
aşkım be. At şu Bülent görsün, şu majörü görsün, Grant'ı görsün şu
Major yeter.
Evet.
Bülent.
Major yeter. Major yeter alışıyorum.
Ben inandım bugün.
Şu Bülent görsün, majörü görsün, Grant'ı görsün.
Evet.
Göster Bülent amcana. <clears throat> Göstersin de hemen bakayım ben.
Göster Bülent baby'ye.
Aynen öyle bakayım.
<laughs>
<clears throat> 352 520 777
Ha bak öyle de geliyor. Ben vurmaya inanmıyorum.
Hadi yavrum 5-2-0.
Bak.
5-2-0.
Bak. Gördün mü? Pıt pıt geliyor zaten.
5-2-0. 5-2-0.
Starttan yap.
5-2-0.
Bak telef oluyorsun öyle.
Sıfırı geldi doğru.
5-2-0.
Sorma ya. Her kanser içinde kalıyor.
E yapma, ben sana geçen seneden beri söylüyorum.
5-2-0.
Start'a bas sürekli.
Ne yapıyoruz?
İstiyorsan.
Makineyi biraz şimdi şaşırtıp turbo yapalım.
İyi. Double'ı da kullandım.
Double'ı kullandım.
Evet, turbo modunu alalım.
Double'da 2000 liraydı.
Turbo modunda.
Manyaklaşık taktım.
Bir titrese de atsa yani, değil mi? <clears throat> O kadar evrene o kadar güzel şeyler gönderdin.
Aynen. Bitirecek benim makinem. Hadi 694'üm benim.
Karşılık vermiyor sana. Niye?
Verecek.
Trafiğe takıldı.
Her şeyin bir zamanı var. 694'üm beni üzmeyecek. 694 777 694 777 694 7.
Bülent Bey, merkeze söyler misiniz? Şu üç makineden birisine majör, grand, artık Allah ne verdiyse.
Verecek.
Biz 520 352 700 777 oradan istiyoruz.
3, 5, 2, 7, 7, 5, 3.
682, 698 ya da 694'e.
Evet.
Aramızda biz hallederiz.
Onlar hallederler.
Evet.
Hadi güzelim, hadi.
Ne oldu Cenk?
Hadi aşkım, titre aşkım, hadi aşkım.
Gelmedi işte bir şey.
Güzel makinem benim.
Oynamak istemiyorsun ama ben yoncalardan çok soğudum.
694'üm. Hadi titre de Bülent görsün.
Zilleri seviyorum ben.
Verdi.
Viva bizi misafir olarak çağırdı. İki tane zille beni uğurladı oradan. <laughs>
Kazandınız mı?
Yok yani iki tane zil, yani makine çıldırdı, ben şok oldum.
Demin kalpten ikimiz de ölüyorduk. İki tane grant attı.
Ama yani çıkaramamışsın. Siz mi uzaya ışık gönderen?
Evet, evrene, evrene, uzaya değil, evren.
Evet, bu ışıkçı bu.
Evren ne uzayı
<laughs>
Aldım.
ya.
Evrene.
Olsun, fark etme, hepsi aynı şey.
Trafiğe takıldı da şimdi inmiyor aşağıya abi.
Demin poker masasında da dedim ki evrene kare istiyorum de, kare <laughs> istiyorum de.
Evet.
Ya abla vallahi biz
Evren çok mu biliyor bu işi?
Biliyor tabii.
Evren güzel.
Ona öğretirim bu işi.
Ben
Evrene güzel mesaj verirseniz onu alırsınız. Kötü mesaj verirseniz kötülükler alırsınız.
Kızım, kızım, insanın içindeki güzellik hepsine değer.
tamam. Tamam işte evrene yolluyorsun güzelliği.
Aynı şey de yani.
Tabii.
Ben yukarı çıkarım ondan.
Ama hep güzel düşünmek gerekiyor.
Tamam. Evet tabii.
Hep her şeyi güzel düşünmek gerekiyor.
Hadi git.
Kazanacağız.
Var mı şey?
Kazanacağız.
Var mı?
tabii ki kazanacağız.
Ya ha?
Tabii ki kazanacağız.
O amaçla oturuyor.
Biraz trafiğe takıldı da indiği zaman kazanacağız abi.
Ne oldu?
Ben burada olamam.
İyi tamam sen.
<laughs> Evet.
Ben gidiyorum.
Neyse siz
Yıldız
Anahtar verir misin
ikiniz
yağmuru var.
bana?
paylaşın.
Hadi bol şans.
Çok mersi.
Masayı kapatalım Bülent Bey.
Görüşürüz.
<laughs> Almayalım buraya kimseyi.
Hadi aşkım.
Çiğdem Hanım'ı bulup çekim yapmak bile benim için büyük bir zevk yani.
Benim için de.
Umarım şey işte zarara da girmeden güzel bir şeyle final yaparız yani. Titreme de yapmadı, hiçbir şey yapmadı.
Evet ama demin çok titredi geldiğimde. 6-7 kere üst üste titredi. Yani beni mutlu etti makine. Oyaladı.
İyi, güzel.
694'ü. Değil mi güzel makinem benim? Bu arada şu Ali Bey vardı ya meşhur. O piyasada Ali Bey buranın şeyi yok muydu?
He Ali Bey, Antalya'daki.
Piyasada yoktu ya uzun zamandır.
He evet evet. He.
Gördüm onu az önce. Fena değilmiş tipi.
Gördün mü?
Ben onu Ahmet abim he.
Ahmet abi. Ahmet Ali yok yani.
Ben onu böyle yaşlı maşlı bir amca zannetmiştim ama fena değil. Hoş bir beyefendi.
Evet evet.
Hala oynuyor değil mi?
Ha.
Hala orada.
Ahmet abi oynuyor yani.
Bir ara gelmiyordu çünkü.
Biz de zorlamadık illa gel diye yani.
Tabii canım. Yalnız o akşam benim gittikten sonra 5 milyarın bana çıkması da kaç gün buradaydım.
Nasıl?
Çekilişte hiçbir şey çıkmadı. Ben uçaktayım, bana video atmış bir de.
Tam şey arabaya bin, videoyu çektim attım.
Böyle bağırıyorlar. Çiğdem Anıl, Çiğdem Anıl 5 milyar. Ben uçaktayım.
Burada değilsiniz ya. Tabii gitti para.
Para gitti tabii.
Tabii.
Bir de bana o videoyu göndermiş. Gel de sinirlenme.
Çektim videoyu gönderdim.
Daha büyük eziyet.
<laughs>
5 gün buradayım, bir şey çıkmadı. Ben uçaktayım, bana video göndermiş. Çekiliş bana çıktı. İnesim geldi bir an.
Ne yapacağım Ali?
Gelir.
Göndereyim.
Gelirsen söyle.
Yiyin.
Söyleyebiliyor muyuz başka bir şey?
Ha, başka bir şey bilmiyorum vallahi Cumali. O, bakayım da.
Sevdim.
<clears throat> Şey bile vermedi ya. Yıldız bile vermedi ya. Şeyden.
Verir, verir. Evrene kötü mesaj verme, verecek.
Evrene iyi mesajlar gönderiyorum ben. Ben de her gün iyi mesajlar gönderiyorum ya evrene.
Gönder tabii ki.
De benimkilerin geri dönüşü olmuyor pek fazla.
Sen İstanbul'a ne zaman geliyorsun? İzne çıkıyor musun?
Kısmet inşallah. Bir haftalığına geldik de 2 günde geri döndük. Bakalım.
Öyle mi? Geldin yani. Ha.
Hadi ya, güzel bir ekran var ya.
Yalnız Acapulco'nun makinaları. Ha.
Bir şey oldu. Canlı oyundan birisi güzel bir şey kazandı. Şimdi Çiğdem de kazanacak. Çiğdem Hanım'a da biraz bir şeyler vereceğiz. Evet. Ben bir ortama gidip geliyorum abi. Hazırlamışlar. Tamam, salonda kimse yok. Yok. Tamam. Kamerayı ara. Kamerayı ara da bilgi ver. Yuh artık ya.
Ama aşkım niye böyle yaptın ya?
Yuh artık ya.
Aşkım niye böyle yaptın? Niye demin ne güzel titriyordun aşkım? Bülent'e mi kızdın? Ne yaptın? Bana kızmadın biliyorum.
Ben gidiyorum. Senin makineyle baş başa ben gidiyorum.
Sen şimdi Bülent'e mi kızdın?
Şansın bol olsun Çiğdem. <laughs> Bana kızdı.
Neyse, hiç önemli değil.
Bana kızdı. <laughs>